Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Temmuz ayı tarot açılımınızı yapacağım. Başak Burcu on iki ev açılımı yapacağım. Horoskop açılımı yapacağım arkadaşlar. Bakalım neler söyleyeceğim. Temmuz ayı nasıl bir neler getirecek size. Şöyle bir bakalım. Evet, bakalım Başak Burcu, yaşam koşullarını sorguladığınız benliğiniz neyle ilgili olacakmış? Arkadaşlar şöyle diyor ki burada. Gücünü kötüye kullanma veya birileri sana karşı gücünü kötüye kullanıyorsa biraz haddini bildireceksin. İzin vermeyeceksin. Eğer sen de birilerine karşı gücünü kötüye kullanıyorsan bu sonuç, bu devirde bunu yapmamanı söylüyor. Eğer sen bunu yapmazsan sana bakın güneş o zaman açacak. Güneş, güneş açacak. Çünkü alma mahzunun ahını, çıkar aheste aheste. Evet ve sen burada gerçekten bunu yapmazsan, karşındaki kişiye karşı gücünü kötüye kullanmasan, ezmesen, sonuçta bir anahtarı kaybetmiş bu kişi, unutmuş ama karşıdaki kişi ona yapmadığı kalmıyor.
Evet, bir çilingir çağırıp açtırabilir gibi. Yani e, mesele dedim. Yani buradakini anlatıyorum. E, illa öyle olacak diye bir şey yok. Olabilir de yani hayat bu. Yani buradaki karşıdakini ezme diyor. Küçük gücünü kötüye kullanma. Sen bunu yapma, yap, yapmazsan işte o zaman çok güneş açacak. Pozitif enerji, e, yeni fırsatlar e, yakalayacaksın. Yeni fırsatlarla uğraş diyor. Yeni fırsatların peşinde koş. Yeni fırsatları fark et diyor. İşte sana o zaman yeni fırsatlar açılacak diyor. Evet arkadaşlar, bir bakalım parasal konularda. İkinci çakra çıktı. Yani burada arzu ve isteklerin var çok fazla. O arzu ve isteklerine kavuşmak istiyorsun. Tanınmak istiyorsun. Beklediğin yerden e, paran gelsin istiyorsun veya e, arzu ettiğin bir evde oturmak veya arzu ettiğin bir ev almak, işte arzu ettiğin eşyayı almak, e, çok istediğin bir şeye kavuşmak gibi. E, biraz burada e, bunları böyle ayrıyeten burada e, yani mevki yapmak, tanınmak istiyorsun. E, gözüküyor arkadaşlar buradaki durum. Eğer belki bir çocuk tedavisi görüyorsanız paraya çok ihtiyacın olabilir gibi gibi söyleyebiliriz. Evet, kardeşler ve aile hayatıyla ilgili diyor ki burada bütünü gör diyor, bütünü yaşa, bütünü gör. O bütün bütün parçaları görebil diyor. İşte o bütün o parçaları bir araya birleştir diyor. Bütün e, bütünü yaşa diyor, bütünü görmeye çalış diyor. Eğer bütünü yaşayamıyorsan, göremiyorsan bu süreçte diyor, elin kolun bağlı mı hissediyorsun? Göre veya bir şeyleri görüp de susuyor musun? Elin kolun bağlı. Hani konuşursam veya söylersem işte olmaz. Kendimi çaresiz hissediyorum. Elim kolum bağlı. Kendime güvenim yok. Bunu söylemeye, yapmaya, anlatmaya, demeye gibi. Yani burada aile içinde belki de gerçekten bütünü görmeye çalışama, çalışamıyorsun. Çünkü burada bir çaresiz hissettiğin bir konu var. Bu kardeşler arasında da olabilir, kendi çekirdek ailen içinde de olabilir. Yani bu bir, bir konu senin elini kolunu bağlıyor. Bütünü anı yaşayamıyorsun, bütünü yaşayamıyorsun, bütünü göremiyorsun, bütün olamıyorsun burada her şeyinle. Bir çaresiz hissettiğin, kendine özgüvenin olmadığı bir süreç yaşıyorsun. Bir, tabii ki bu bir süreçtir. Ve burada kesinlikle bu özgüvenini aş, aşıp buradan özgürleşmek, uzaklaşmak da isteyebilirsin aileden. Belki mutsuzsun ama gidemiyorsun. Belki anlaşamıyorsun ama bir aradasın gibi gibi durumlar gösteriyor. Evet.
Bakalım baba veya miras konularında diyor ki burada finansal konularda sıkıntım var. Finansal konularda burada da görmüştük. Sıkıntılarım var diyor. Sıkıntılı bir süreçtesin. Kendi merkezinde kal diyor. Kendi işine odaklan, kendi merkezinde kal. E, hiçbir şey dikkatini dağıtmasın. E, ne, fazla veya seçeneklere bakma. Ne istiyorsan ona odaklan sadece diyor. E, belki böyle yaparsan hem finansal konularını toparlarsın, hem beklediğin bir para da e, gelebilir ama finansal konularından, sıkıntılarından anca böyle kurtulabilirsin. E, fazla e, bakma, yani fazla seçeneklere bakma diyor. Eğer e, beklediğin veya bir miras, bir konu da varsa e, biraz zor dedi buradaki durum. Evet. Çocuklarla eğlence konusundasın. Yenilenme, yani burada tazelenme, yenilenme, belki aranızdaki bağı yeniliği, yenileyeceksiniz, tazeleyeceksin. Ee, ondan sonra bu dördüncü çakrada çıktığı için daha böyle sevgi, sevgiyi gösterir dördüncü çakra. Ee, iyileşmeyi, sevgiyi gösterir, merhameti gösterir, affetmeyi gösterir, duyguları gösterir ve birbirinize karşı belki bir şans vermeyi gösterir. Belki birbirinize karşı bir tekrardan e, işte sevgiyi gösterir. Çoğalmaya, sevgiyi çoğaltmayı gösterir. Birbirinize şans vermeyi gösterir diyebilirim. Güzel çıktınız. Sağlık konusunda bakalım arkadaşlar. Sağlık konusunda bir kararsızlık yaşıyorsun. Aslında burada gizli lütuflar, yani gizlilikler var diyor. Göremediğin şeyler var diyor. Asıl gizliliklerde, gizlilikleri görebilsen, anlayabilsen e, orada çözüm e, bulabileceksin diyor. Çözüm zaten gizliliklerde saklı diyor. Bu durumda seni diyor kararsız bırakıyor, çıkmazda bırakıyor. Neden kararsızlık yaşıyorsun? Yani biri böyle söylüyor, biri öyle söylüyor. Ya bu doktorun da şunu çok çok iyi diyorlar. Veya şunun öbürünün de şunu şunu çok iyi diyorlar. Şimdi ben hangisine karar vereyim? Böyle ellerini açıyorsun. Ben hangisine karar vereyim? Kararsızlık yaşıyorsun gibi bir rahatsızlığın varsa ki burada yani bir karar vermekle veya gideyim mi gitmeyeyim mi, işte e, bu şeyi deneyeyim mi denemeyeyim mi, bir şey sana söylüyorlarsa ne bileyim kür olabilirim ondan sonra. Ya burada bir kararsızlık yaşıyorsun. Yani uğra gideyim mi doktora, yine bir şey olmayacak gibi gibi. Yani bir e, Temmuz ayında bir kararsızlık çok fazla sağlık konusunda e, göremediğin, aslında gizliliklerde saklı o, olup da senin göremediğin ama seni bir türlü kararsızlık içinde bırakan e, sağlık konuları olabilir. Ama sen burada doğru kararı vermekte çok zorlanıp veya da gitmekten vazgeçeceksin gibi bir durum.
Hafife almak gibi, hani geçer gibi düşündüğün bir durum. Eşdeğer gördüğün kişi diyor ki burada tek uçlu, yani eşdeğer gördüğün eyleme geçmek. Tek uçlu görmek, eşdeğer gördüğün kişiye odaklanmak. Onu yani tek odağın o olması gibi. Onunla bir e, harekete geçmek gibi veya onu harekete geçirmek gibi. Yani tek uçlu, tek eşdeğer gördüğün kişi ile birlikte hareket etmek gibi ya da onu harekete geçirmek gibi durumlar. Yani birlikte, birlik olmak gibi biraz daha e, bunu gösteriyor. Atalarınla ilgili konularınla baktığımda biraz burada açgözlülükten ötesi diyor. Yani atalarınla ilgili e, ya çok veriyorsun, e, veriyorsun, çok fazla, çok şey veriyorsun, belki karşındaki insanları bir türlü memnun edemiyorsun. Temmuz ayı da biraz öyle olacak. Ya da onlar, artık onlardan e, sen memnun olamıyorsun. Yani burada bir memnunsuzluk var. Ayrıca burada beşinci çakra, burada iletişim bozukluğu da var. Yani doğru ifade edemiyorsun veya doğru anlatamıyorsun ki bir burada açgözlü. Yani karşındaki insanlar ya senden çok bir beklentisi var ya sen bunu gösteriyorsun, çok şey gö- gösteriyorsun ve insanlar senden çok şey bekliyor. Ya da sen insanlardan çok şey bekliyorsun. Burada kendini net bir şekilde anlatamıyorsun, e, ifade edemiyorsun. Burada bir yanlışlık var. Yani buradaki durum bunu gösteriyor. Eğer doğru bir iletişim kurarak e, veya ben yeter yani hani ben bu kadar yapabiliyorum veya bu kadar verebiliyorum. E, bütün her şeyi hani benden beklemeyin de diyebilirsin. E, rahat bir şekilde bunu güzel bir şekilde anlatabilirsin. E, ifade veya da ben hani e, hakkım olanı istiyorum, ben hani şunu hak ediyorum, bunu hak ettiğimi düşün, düşünüyorum. E, hakkım olanı da istiyorum gibi. Burada ifade çok önemli olacağını gösteriyor. Atalarınla ilgili e, onların da sana karşı ifadeleri çok önemli olacak. Yani burada konuşma özgürlüğüne sahibiz biz. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Konuşma özgürlüğüne sahibiz. Burada kendinizi ifade edebilirsiniz diyor. Yani bunu da yapabilirsin diyor. Rahat bir şekilde. Yolculuk bakalım maneviyatla ilgili. Yolculukla ilgili bir ayağında bir kaza geçirebilirsin. Ee, ayağın çok ağrabilir, bir sakarlık olabilir. E, ya, ayağın üstüne bir şey düşebilir. Yani veya ayağın da olmayabilir, elin de olabilir. Yani bir kaza yani geçirebilirsin. Belki bu geçirmen de seni güzel bir uyanışa götürecek. Ne gibi uyanış diyor burada düşünen kadın. Yani okumuş bir insan olabilir, kültürlü bir insan olabilir, eğitimci olabilir bu kişi. Karşındaki kişi e, öğretmen olur, işte avukat olur, ne bileyim doktor olur. Yani okumuş, kül, Belki üniversite okuyor, belki okul okuyor, bilemem. Yani burada düşünen kadın, daha böyle anlayışlı, bilgi dolu bir kadının yardımı ve desteğiyle belki de geçireceğin bir kazadan kurtulacaksın. E, kıl payı bunun sayesinde kurtulacaksın. E, sana bir şey öğretecek. Bu öğrettiği sana iyi gelecek olabilir. E, seni büyük bir uyanışa götürebilir. Büyük bir aydınlığa götürebilir. Bir kadından gelecek e, bir yardım seni çok büyük şeye, yerlere götüreceğini, taşıyacağını gösteriyor. Evet, otorite ve kariyer konusunda baktığımda yani burada diyor ki evet, adanmışlık, tamamıyla kendine adaman lazım diyor. Yani yaptığın işe tamamıyla adaman lazım. Ee, severek, tutkuyla, e, isteyerek yaptığın işe kendini adarsan, yaşadığın zorluklara sabır gösterirsen, tabii ki zorluklar olacak ve kendini de adarsan, çok yani güzel de olur, biraz da sabırlı olursan iyi dedi, kötü demedi. Belki yaptığın iş çok zordur, odak istiyordur, odaklanman gerekiyordur. Ee, ve biraz da sabır göstermen gerekiyordur. Ee, insanlar insanı bazen çileden <laughs> çıkartır yani. Karşındaki insanlar e, zorsa yani e, belki bu insanlara karşı biraz sabır göstermen gerekebilir gibi gibi söylüyor burada otorite ve kariyer konusunda arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve umutlar konusunda bakalım ne geldi? Yolculuk geldi arkadaşlar. Uzaklaşmak, yolculuk. Yolculuk yapacaksınız. <laughs> Onlardan uzaklaşacaksınız. Kendi istediğiniz, kendi başınıza alıp gideceksiniz. Ya da uzaksınız diyebilirim. Birbirinizle bir yerde buluşacaksınız. O oradan gelecek, sen oradan geleceksin. Aynı yerde buluşacaksınız. Ya da bir yolculuk yapacaksınız birlikte. Ya da o ondan sonra biraz daha birbirinize uzak mesafe olabilir. Uzaklaşabilirsiniz. Ee, birbirinize yolu, işte birbirinize bir şeyleri takip ederek, birbirinizi belki takip ederek e, gittiğiniz yerde buluşabilirsiniz. E, ondan sonra ne kadar uzak dursanız bile bir şekilde e, <laughs> bir araya gele, gel, gelebilirsiniz gibi. Yani böyle çok böyle hani e, farklı, e, ondan sonra ko- ka- kaçan kovalanır gibi, e, ne sensiz ne senle gibi. Yani böyle çok farklı dedim ya, farklı bir atmosfer var burada.
Endişe ve sıkıntı duyduğunuz durumlar. Endişe ve sıkıntı duyduğun durumlar vicdan, vicdanla dokunulması. Birisi vicdanlı, vicdan yapıp e, seni ezmesi, e, örneğin ayaklarını yıkatıyor. Yani karşıdaki kişi onu o kadar çok seviyordur ki onun onu sevdiğini bildiği için diğeri de bak ne yapıyorsun? Hani yani e, o nasıl olsa onu seviyor, her dediğimi yapar diye ayaklarını bile yıkattırıyor. Ona, diğerine de sen sus karışma diyor. Ne yapıyorsun sen öyle diyor. Yani bu kadar acımasız davranma yani. Yani kendi ayağını kendin yıkayabilirsin. Ama o onun sevdiğini bildiği için, yapacağını bildiği için her şeyini ona yaptırıyor gibi. Vicdan, vicdanla dokunuyor. Vicdan yapıyor gibi. Yani bu konular, yani birilerinin seni e, vicdanıyla veya sen birilerinin vicdan yapıp e, kullanmasını çok e, sıkıntı ve endişe duyduğun konular olabilir. Ayrıyeten burada üçüncü çakra enerjini e, sömürmek gibi, enerjini harcamak gibi konular olabilir. Daha fazla belki hazmedemediğin durumlar, yani bu kişinin bu yaptıklarını artık hazmedemediğin durumlara karşı endişe ve sıkıntı duyabilirsin. Artık yani burama kadar geldi, çok stres, korku ve depresyona girebilirsin. Mide ağrıları yaşıyor olabilirsin. E, gibi gibi, yani burada gücümü kuvvetimi sömürüyor. Artık benim sabrım taşıyor. Sabır sabır e, nereye kadar gibi. Yani en çok bunlar senin e, Temmuz ayında endişe ve sıkıntı duyacağın konular olacak dedi. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.